Nereye gidersen git, kiminle olursan ol, içindekini hep yanında taşırsın. Çünkü hayat içindekinin dışarıya yansımasıdır. Ama o içeriği keşfetmek kolay değildir. Çaba ister, cesaret ister, bazen de sadece hazır olmayı. Çünkü sen neye hazırsan o da sana hazırdır. Hazır olduğunda her şey değişir. Rüyaların başka anlatmaya başlar. Konuşmaların değişir. Artık karşına çıkan sözlere, işaretlere çok daha dikkat edersin. Tesadüf sandıklarının aslında hiç de tesadüf olmadığını fark edersin. Hayat senden aslında bir şey ister. Dikkat, özen ve kendini keşfetmeye gönül vermek. Benim de aslında yolculuğum tam da böyle zamanda başladı. Doğum haritama baktırdığımda astroloji yolculuğumla birlikte aslında hayatımda yaşadığım hiçbir şeyin tesadüf olmadığını fark ettim. Her şeyin bir sebebi olduğunu, bir planı olduğunu. Şifa da tam orada başladı aslında. Neyi neden yaşadığımı anladığımda kendimi sevmeye başladım. Hayatı da kabul etmeye başladım. Ve bu dünyaya gelişimin boşuna olmadığını fark ettim. Kendime sorduğum sorular vardı. Ben neden buradayım? Neden bu aileyi seçtim? Benim burada olma sebebim ne? İşte tam da bu soruların cevabını buldukça önümde yeni yeni kapılar açıldı ve asıl yolculuk o zaman başladı. Eğer buradaki sözler sana da dokunduysa videoyu kaydedebilir, sevdiklerinle paylaşabilir ve yorum bırakabilirsin. Ve eğer sen de kendi yolculuğunu merak ediyor, hayatında bazı sorulara cevap arıyorsan astrolojik danışmanlık için bana ulaşabilirsin.